Eyvah! Kırıldı. Gemide bir çatlak var.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba, gemimi gördünüz mü? Bakın ne kadar güzel bir dümenim var burada. Gemimin kocaman yelkenleri var. Demir atmak için kocaman bir çapamız bile var. Ah, zil çaldı. Sanırım bir müşteri geldi. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Korsanlar gelmiş. Merhaba, sorun nedir?
Merhaba Okan. Biz hazine aramaya çıktık. Bu hazineyi bulacağız çocuklar. Hadi.
Wow! Hazineyi görüyorum arkadaşlar. Yelkenler fora, dümdüz ileri. Geçmenize izin veremem korsanlar. Bu hazine benim. Hazine için savaşacağız arkadaşlar. Hazır. Ateş. Sıkı durun, şimdi benim sıram. Eyvah! Kırıldı. Gemide bir çatlak var. Çabuk karaya yüzün. Demir at ve herkes karaya. Biraz daha. Aa, aa. İşte hazır. Gemi kurtarıldı. Batmasına izin verilmedi. Gemideki çatlağı ne yapacağız kaptan? Ben bize yardım edebilecek bir tamirci tanıyorum. Dümdüz ileri.
Hı hı, anlaşıldı. Bu çok ciddi bir soruna benziyor. Peki çatlak nerede? İşte buradaymış. Gerçekten çok kötü kırılmış. Hı hı. Sanırım alet edevatıma ihtiyacım olacak. İşte benim alet edevatla dolu gizli sandığım.
Bu sandık çok güzelmiş. Bu alet edevatlar çok değerli olmalı. Belki de bu sandığı ele geçirmeliyiz kaptan.
Sakin olun çocuklar. Bu benim sandığım. Hadi tamire başlayalım. Şimdi bize başka bir alet gerekli. İşte bu. Son bir işimiz kaldı. Şimdi uygun bir renk seçelim. Beyaz, mavi, yeşil, siyah, sarı. Siyah. Neredeyse bitmek üzere. Hı hı. Aa, işte hazır. Yeni gibi oldu. Hiç fark edilmiyor bile.
Okan, geminin yüzmeye hazır olduğuna emin misin?
Şimdi kontrol ederiz. Bakalım bu küvette gemi yüzecek mi? Harika, çok güzel yüzüyor. Harika, gemi yüzüyor. Gidip korsanlara müjdeyi vereyim. Neden bu kadar uzun sürdü? Yoksa gemimizi mi çaldı? Kontrol ettim arkadaşlar. Her şey yolunda.
Yo ho ho! Tamir için teşekkürler. Bakın, gemimiz artık çok daha hızlı ve çok iyi manevra alıyor. Hadi yeni maceralara yelken açalım.
Huh, bu gerçekten çok zor bir işti. Neyse ki her şeyi eski haline getirmeyi başardık. Şimdi geldi veda vakti. Eğer yakınlardan geçerseniz bana uğramayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.